Kahraman Bey! Kahraman Bey!
İsminiz neydi sizin?
Elif. Kahraman Bey!
Kimdi o kız dayı?
Beğendin mi?
Ben galiba aşık oldum.
Bebeğinizi taşıyacak kadını ben seçeceğim.
Yalnız şunu iyi bil ki Mevlam neylerse güzel eyler.
Hayır! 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 Hayır!
Ne oldu diyor?
Hayır!
Sadece rüya.
Hayır!
Tamam geçti. Bir şey yok. Kötü bir rüya gördün, tamam mı? Geçti.
Bebeğimi çaldılar. Çok kötüydü kahraman. Karanlık yüzlü birileri vardı. Direndim ama karşı koyamadım. Aldılar onu benden.
Tamam tamam.
Sesimi duyuramadım kimseye.
Ben yanındayım, tamam geçti.
Söyleyeyim de bir bardak su getirsinler.
Daha iyi misin?
Bebek kucağımdaydı. Sen yoktun. Kimse yoktu. Sonra birden yüzünü bilmediğim bu karanlık yüzlü birisi geldi. Bebeğimi almaya çalıştı. O kadar güçlüydü ki karşı koyamadım.
Tamam artık konuşmayalım bunları.
Çok kötüydü kahraman. Hastaneye gittiğim günden beri böyle. Gözüme uyku girmiyor.
Defne geçti, tamam.
İlaçların etkisi herhalde. Alacak mıyız bebeğimizi kucağımıza?
Alacağız. İşe gitmeden bir kahve içelim.
İçelim.
Gel oğlum gel.
Nasıl kahraman, iyi mi Defne?
Biraz daha iyi. Anne, seninle bir şey konuşmam lazım.
Söyle oğlum.
Sen bu kızı nereden buldun?
Bizim oradan, Hataylı.
Peki tanıyor musun? Güvenebileceğimiz biri mi?
Ben araştırdım iyice oğlum, merak etme sen.
Nerede şimdi?
Zekeriya köydeki eve yerleştirdim. Rahatı gayet iyi, hiçbir mesele yok.
Aa, hani beraber içecektik kahveyi?
Söyleriz Aysel'e yapıverir şimdi sana kızım.
Toplantım var, geç kalmayayım.
Hayırlı işler evladım.
Kahraman. Çok merak ediyorum Kahraman. Haberi ne zaman alırız sence? O kız şimdi ne yapıyor, ne yiyor, ne içiyor?
Hayatım sakin ol. Annem her şeyle ilgileniyor.
Kahraman. Yoksa sen pişman mısın yaptığımızdan?
Ne pişmanlığı.
Biliyorsun. Taşıyıcı annelikten başka çaremiz yoktu.
Bak ben sadece erkenden heveslenmek istemiyorum. Bir haber gelsin.
Ben bugün biraz alışveriş yapayım diyorum. Bebeğimiz için.
Anlaşılan seni durduramayacağım. Bana da bir şeyler al.
Yardımcı olabilir miyim?
Yeni doğan bebek için bakıyorum.
Tabii. Hediye mi olacak?
Hamileyim. Biraz erken başladım alışveriş.
Tamam. Şunlardan başlayalım o zaman.
Tabii. Alo.
Merhaba yenge. Dayımla konuştun mu bugün?
Sabah konuştum en son, ne oldu?
Toplantıdaydık, birden anneannem aradı. Apar topar çıktı. Ondan sonra da haber alamadık.
Ben de merak ettim şimdi. Hiçbir şey söylemedi mi?
Yok söylemedi. Ben de senin haberin vardır diye düşündüm.
Yok Kerem, ben de merak ettim şimdi.
Ya önemsiz bir şeydir zaten. Ben büyüttüm herhalde.
Haberin olursa ara beni.
Tamam.
Görüşürüz.